Merhaba arkadaşlar. Bugün size dondurma tezgah üstü dondurma vitrinimizi tanıtıyorum. Longoni firmasının ürettiği üçlü dondurma tezgahımız. Her yerde kullanabileceğiniz, çok rahatlıkla satış yapabileceğiniz standart küvet, üç adet standart küvet alan e, reyonumuz. E, sizler için hem kullanışlı hem her yerde kullanabileceğiniz bir reyon. E, bu nedenle hem monofaze elektrikle çalışıyor. Eksi beş ile eksi yirmi arasında dondurmanızı muhafaza edebilen, kullanışlı, şık, tasarımlı bir dondurma tezgahı. E, tüm dondurma satmak isteyen, e, dondurma bulundurmak isteyen şirketlerinde dağıtmak isteyen e, firmalar için e, önemli tavsiye ettiğim kullanışlı bir ürünümüz. E, L E D ekranla e, görsel desteklenmiş ve her yerde e, satış yapabileceğiniz çok güzel bir dondurma reyonu. E, sizin için de eğer dondurma satmak isteyip de yeriniz yoksa bu dondurma tezgahını kesinlikle almanızı e, ısrarla tavsiye ediyorum. Her teşekkür.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.